Mpia şarjlı araç süpürgenin kutu içeriği sadece bir süpürge değil, tam bir temizlik istasyonu. Kutuda bizleri şık bir taşıma çantası, şarjlı araç süpürgesi, yedek HEPA filtre, araç çakmaklık, Type-C kablo, dokuz parça başlık seti ve garanti belgesi karşılıyor. Yeni nesil yirmi bin P A vakum gücü, doksan bin R P M dönüş hızı ve yüz seksen watt performans ile tanışın. Dayanıklı bataryası ile ortalama otuz beş dakika kullanım süresine sahip olun. üç kademeli güç seçeneğiyle şarjınızı optimize edin. Onu bir arada çoklu başlık setiyle koltuk araları, havalandırmalar, bagaj, döşeme. Hepsi artık tek tuşla tertemiz. Mpia araç süpürgesi sadece aracınızı temizlemekle kalmaz. Ev, ofis ortamlarında da size büyük kolaylıklar sağlar. Ve ayrıca çocuklarınızın topunu hızlı bir şekilde şişirebilirsiniz. L E D ışığı sayesinde karanlık ortamlarda dahi derinlemesine temizlik. Mpia şarjlı araç süpürgesi. Gücünü hisset, farkı gör, temizlikte sınır tanıma.